Savaş alanında her daim tetikte olunmalıdır. En ufak bir dikkatsizlik hayata veda etmenize yol açabilir. Eğer savaş alanında bu sesi duyduysanız güvendesiniz demektir. Ama duymadıysanız çoktan ölmüşsünüzdür. Çünkü mermi size sesten önce ulaşacaktır. Videoya başlamadan önce videoyu beğenir, yorum yapar ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Ayrıca videoyu paylaşarak da bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Vasily Zaitsev. Zaitsev, Dünya Savaşı'nda sahneye çıkan ve hayatı filmlere konu olan Sovyet keskin nişancı. İkinci Dünya Savaşı sırasında görev aldığı Sovyet ordusunda Stalingrad cephesinde aralarında 13 Alman keskin nişancının da bulunduğu toplam 225 askeri yok etti. 1943 yılında dürbününün içinden geçerek gözüne isabet eden sniper mermisiyle ciddi şekilde yaralandı ve ölümden döndü. Tam 12'den yediği bu mermi onu cephelere veda etmek zorunda bıraktı. Her şeye rağmen başarıları Sovyet ordusunun morallerini yüksek tutması için askerler arasında kulaktan kulağa yayıldı. Thomas Plunkett. Thomas, 800 metreden yapmış olduğu atış ile ünlü bir Fransız generalini vurarak ordusu adına kritik ve önemli bir başarıya imza atan İrlandalı keskin nişancıdır. Tuhaftır ki yapmış olduğu atışın şans eseri olduğunun düşünülmemesi için aynı hedefi tekrardan vurma ihtiyacı hissetmiştir. Ordusundaki askerler hedeflerini 50 metreden vurmak için eğitim almalarına rağmen Thomas 800 metredeki hedefine isabetli iki atış yaparak en iyi keskin nişancılar arasındaki yerini almıştır. Lyudmila Pavlichenko. Haziran 1941'de 24 yaşındaki Pavlichenko, Nazi Almanyası'nın Sovyetler Birliği'ne işgali başladığında Kiev Üniversitesi'nde tarih okuyordu ve 4. senesindeydi. Tarih bölümünde okumaktayken nişancılık yeteneğini geliştirmek için bir atıcılık kulübüne girdi. Piyadeye katılmak isteyen Pavlichenko ilk gönüllülerin arasında yer aldı ve daha sonra Kızıl Ordu'nun 25. Piyade Tümeni'ne atandı. Pavlichenko'nun orduda bir hemşire olma seçeneği vardı ama bunu reddetti. Kızıl Ordu'nun 2000 kadın keskin nişancısından biri oldu. İkinci Dünya Savaşı sırasında 309 Alman askerini öldürdüğü doğrulandı ve bu sayıya öldürdüğü 36 düşman keskin nişancısı da dahildi. Haziran 1942'de Pavlichenko havan ateşiyle yaralandı. Büyüyen yarasından kurtarıldıktan sonra bir aydan kısa bir süre sonra savaştan çekildi. Pavlichenko, Ağustos 1942'de bir tanıtım ziyareti için Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderildi ve Başkan Franklin Roosevelt tarafından kendisi Beyaz Saray'da karşılandı. Böylece Pavlichenko bir Amerika Birleşik Devletleri Başkanı tarafından kabul edilen ilk Sovyet vatandaşı oldu.
Rob Furlong. Kanadalı eski bir paralı asker olan Rob Furlong, keskin nişancıların arasında kırılması zor olan bir rekorun sahibidir. Furlong, El-Kaide'ye yönelik yapılan Anaconda operasyonunda 2430 metreden yaptığı atışıyla şimdiye kadar kaydedilmiş en uzun mesafeden başarılı atış yapma rekoruna imza atmıştır. Simo Hayha. Rusların Finlandiya'yı işgal etmesinden önce sadece basit bir çiftçi ve sadece vatandaşken orduda görev aldığı 1939-1940 yılındaki Kış Savaşı boyunca -40 derece soğukta 700'e yakın kişiyi vurdu. Herhangi bir ışık yansımasıyla yerinin belli olmaması için silahına bir dürbün takmadı ve mevcut olan demir nişangahı kullanmayı tercih etti. Bu tek kişilik katliamın ardından Kızıl Ordu tarafından kendisine Beyaz Ölüm lakabı ithaf edildi. 6 Mart 1940'ta bir Rus askeri tarafından çenesinin sol altından vuruldu. Askerler tarafından bulunduğunda yüzünün altı parçalanmış ama ölmemişti. Kendisine geldiği gün olan 13 Mart günü ilan edilen barış anlaşmasıyla savaş sona erdi. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.